Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu kök sohbetlerde benim üstad olarak adlandırdığım, örnek aldığım, eski özellikle Altay Türük ya da Türük Bodun olarak bilinen atalarımızın inançlarını ya da belirli yaşayış tarzlarını anlamak için okuduğum, araştırdığım, bana ilham veren üstadlardan bahsetmek istiyorum. Bazılarının zannettiği <laughs> gibi bu kişi Kazım Mirşan değil. Burada altını çok net bir şekilde çizmek istiyorum. Ben güneş dil teorisi yanlısı biri değilim ya da güneş dil teorisi üzerinden bir şey anlatmıyorum. Kazım Mirşan'ın kurduğu ekol içinde yer almıyorum. Evet, kitaplarını okudum fakat hiçbiriyle ilgili benim bir evet budur, bu sahih bilgidir dediğim bir kitabı maalesef mevcut değil. Yine defaatla söyledim ama altını çizeyim, ülkücü değilim, Turancı değilim, efendim Türkçü değilim, hatta milliyetçi değilim. Hiçbir siyasi akım içinde bulunarak bu videoları yapmıyorum. Bu videoları yapma amacım yine defaatla söylediğim gibi Altay Türük ya da Türük Bodun dediğimiz atalarımızın hayat reflekslerini, inançlarını, dünya bakışlarını ve erdemlerini tekrar bulmak, tekrar su üstüne çıkarmak ve bunlardan bugünlük hayatımızda nasıl feyz alacağımızı anlamaya çalışmak üzerine bir düşüncem var. Bunun için bu videoları yapıyorum. Kısaca bahsedeyim. <clears throat> Niçin, affedersiniz, niçin Kazım Mirşan değil? Birazdan bahsedeceğim tamam olmuş üstadlar ya da bu konudaki ehil kişilerin aksine Kazım Mirşan'ın disipline edilmemiş bir beyin olduğunu düşünüyorum. Bir metodolojisi yok. Fikirleri çapraşık, doğru anlatılmamış, doğru editoryal çalışmaları yapılmamış kitaplar yazmış biri olarak görüyorum. Birazdan bir tamam üstadı anlatacağım. Onun hakkında bilgi vereceğim. O zaman da siz yani Kazım Mirşan'ın birçok çıktığı televizyon programı var. Orada izlersiniz.
Kim tamam üstattır, kim na tamam üstattır, tamamlanmamış kişidir. Onu orada zaten çok net bir şekilde bu kişinin hareketleri, ifade tarzı, bir bilgiyi sunma tarzından zaten algılarsınız. Biz bilginin doğru aktarılmasının peşindeyiz. Şimdi ülkemizde insanlar için çok kolay dahi lafı kullanılabiliyor. İnsanların dahi olabilmesi, tamamlanmış üstadları olabilmesi, kanaat önderleri ya da öğretileri veren kişiler olmasının bu kadar belirsiz tanımları yok. Biz burada zekalarını, donanımlarını, geldikleri yerleri ve kişiliklerini gördüğümüz zaman bu kişilerin tamamı olduğunu zaten anlarız. Dolayısıyla bu karşılaştırmaları size bırakıyorum. Siz bu konularda araştırarak neyin tamam, neyin tamam olmadığını görürsünüz. Ben kendi kitaplarımda da zaten Na Tamam Üstatlar başlığı altında bu ve bunun gibi kişileri zaten anlatmaya çalıştım. Tekrar altını çizeyim. Kazım Mirşan'ın görüşleriyle hiçbir şekilde paralellik taşıyan bir şey içinde yürümüyorum. Çünkü metodoloji, bilimsellik ve irfan dediğimiz kadimlerin irfanı benim için önemlidir. Kişilerin kişisel fantazileri beni hiç ilgilendirmez. Ben bunlar üzerinden yürüyen biri değilim. Şimdi gelelim münevverin, efendime söyleyeyim, entelektüelin, aydının gerçekten temsilcisi olan benim çok sevdiğim, maalesef yüz yüze tanışamadığımı, çok tanışmak istediğim ama kaybettiğimiz bir üstattan, bir sanat tarihi ve Türkoloji uzmanından ve yazdığı kitaplarla <clears throat> affedersiniz, bizim üzerimizde, bizim konumuzda çalışanlara büyük irfan sağlayan bir kişiden, bir kadın bilim kişisinden bahsetmek istiyorum. Doktor Emel Esin. <coughs> Affedersiniz. Doktor Emel Esin 1914 doğumlu. Şimdi burada Emel Hanım'ın babası Ahmet Ferit Tek, annesi ise ikinci Meşrutiyet'te o dönemde önemli kabul edilen edebiyat yazarlarından biri. Şimdi burada Emel Esin'in kişiliğinde kristalize olan durum burada başlamakta. Bir defa geldiği kök ve ailesinin entelektüel olarak yeterliliği zaten çok donanımlı bir ortama doğmuş olduğunu gösteriyor. Yani neymiş efendim? Bizim üstad kabul ettiklerimiz donanımlı ortamlara doğarlar. Yani köy çobanlarının çocuklarının belirli bir noktada biz münevver olmasını bekleyemeyiz.
Çünkü köy çobanlarının ya da kırsal kesimde yaşayanların kendilerine özgü bir bilgi anlayışları vardır. O kendi içinde değerlidir. Ama münevver olmanın kökten gelen, içinde doğduğu ailenin de burada çok önemli olduğu Emel Esin'de zaten çok kristalize olmakta. Babası hem Paris temsilciliği yapıyor Ankara hükümetinin hem de Cumhuriyet'te önemli görevlerde bulunuyor. Ahmet Ferit Tek. Varşova, Londra büyükelçiliklerini yapıyor. Emel Esin'in annesi ise Fecr-i Ati döneminin kadın yazarlarından Müfide Ferit Tek, 71 yılında vefat etti kendisi. Gençlik yıllarında kaleme aldığı Pervaneler ve Aydemir adlı romanıyla da dönemde büyük ilgi çekmiş. Yani siyaset adamı yetişmiş, büyük olasılıkla bir dil bilen bir baba ve edebiyat üreten bir anne. Bu ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor Emel Esin. Emel Esin bu seçkin ortamda büyümesinin bir sonucu olarak École des Sciences Politiques denilen Paris'teki okulda tarih okuyor. Yani bizim o dönemlerin en önemli üniversitelerinden ve bunu yabancı bir ülkede okuyor. Aynı dönemde de Paris ve Viyana'da Güzel Sanatlar Akademisi'nde mimar, resim, mozaik, vitray ve gravür öğrenimi görüyor. Şimdi burada neyi görüyoruz? Hem bir yandan entelektüel bir aileden geliyor, entelektüel bir ortamda büyüyor. Bir yandan kendini tarih gibi çok önemli bir bilimsel konuda yetiştirirken bir nokta sanat konusundaki yeteneğini yine yurt dışında okuyarak belli bir noktaya doğru getiriyor. Daha sonrasında Paris Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünde doktora unvanı kazanacağı bir iş yapıyor. Bu Türk ikonografisinde Ejder isimli bir doktora tezi. Bununla da birlikte Türk sanatına doğru ve Orta Asya düşüncesine doğru bir eğilime oluşuyor Emel Esin'in. Bu dönemde, bakın bunlar çok çok önemli. Lügal'den Arapça ve Farsça dersleri alıyor. Zeki Velidi Togan'dan Orta Asya tarihi öğreniyor. Haim Beljanski'den Orta Çağ Türkçe metinlerinin çözümlemelerini öğreniyor. Necati Lugal'den özellikle Farsça, Arapça öğrenmesiyle de ve birçok Batı dilini bilmesiyle de, yani Fransızca mesela bilmesiyle de bir tamamlanma yaşıyor. Bakın ben birçok yerde bana sorulduğunda, entelektüel tanımı sorulduğunda bizim gibi bir ülkede eğer doğmuşsanız doğuya da batıya da elinizin eşit oranda değmesi gerekir ki biz o resmi tamamlayabilelim. Ki bu Türkiye'de çok fazla yok. Maalesef biri münevverse mesela Bu kişinin baktığımızda bırakın sadece Batı'yı bilmeyi, Anglofon bir eğitimden geçmişse sadece İngiliz edebiyatı, Amerikan edebiyatı bilmesini, Frankofon bir eğitimden geçmişse Fransız edebiyatını bilmesi gibi bir durumu izlemekteyiz. Ne yazık ki böyle bir seçim durumu var. Burada bir tamamlanmış entelektüelden bahsediyoruz. Babası Tokyo görevini yaparken Emel Esin sefaret başkatibi Seyfullah Esin'le evlenir. Yani Emel Tekken, Emel Esin durumuna geçer. Bu dönemin önemi şu, 1942 yıllarında oluyor bu. Emel Hanım Orta Asya ilk seyahatlerini ve Çin'e yaptığı ilk seyahatlerini bu dönemde gerçekleştiriyor ve abideleri, eserleri yerinde görüyor. Yani bir monografide basılmış hallere değil, oldukları yere giderek inceleme fırsatı buluyor. Yeni Delhi'de görev yapılırken de eşinden dolayı yine Orta Asya'ya seyahat yapıyor. Yani bir kere değil, birkaç defa oraya seyahat yapmış biri. Ve bunları da Türkistan Seyahatnamesi isminde 1959'da Tarih Kurumu'ndan da bunu bir seyahatname metni olarak da <coughs> affedersiniz kendisi yayınlıyor. Yıllar süren bir birikimi var Emel Esin'in. Bu yıllar süren birikimde 1959 senesinde meyvesini vermeye başlayan kitaplarla, yazılarla, makalelerle buna devam ettiğini görüyoruz. O zamanki Türk Kültür Dergisi'nde yazıları çıkmaya başlıyor. Ve bu dönemden üretmeye başlıyor. Şimdi Emel Esin'in yetişme yıllarında özellikle büyük bir kütüphane oluşturduğunu bilmekteyiz. Bu da şu an bir vakıf olarak Kadıköy'de tek Esin Vakfı olarak bu kütüphane hala devam ettiriliyor. Binlerce konuda inanılmaz bir kütüphane olduğunu görüyorsunuz. Bu konuda Emel Hanım'ın elinin nelere değdiğini görüyorsunuz ve bu müthiş bir şey olduğunu burada görmektesiniz. Ne yazık ki o kadar üreten ve o kadar incelikli işler veren bir insan ki Emel Esin. Türkiye'de herkesin bu tarz üreten insanların başına gelen onun da başına geliyor. Büyük bir kıskançlığa ve dışlanmaya neden oluyor bu durum. O kadar zarif bir insan ki bunu hiçbir yerde dillendirdiği görülmemiş durumda. Nihayet 1983'te, yani vefatından sadece 4 yıl önce Atatürk Kültür ve Dil Tarihi Yüksek Kurumu'nda ona üyelik veriliyor.
1987'de kendisi vefat ediyor. Bakın bu kadar değerli bir insan sadece 4 yıllığına kendine Kültür ve Dil Tarih Kurumu diyen Türk diliyle ilgili en önemli kurumun üyesi maalesef o zamana yapılıyor. Emel Esin Doğu dilleri ve kültürlerine son derece hakim biri. Kendi kitaplarında alıntı yaptığı Cüneydi ya da diğer Arap seyahatnamelerinden alıntıları, Oğuzlar ve Orta Asya Türkleri kendi okuduğu metinler, bir başkasının metninden okuyarak değil. Efendim o kadar <coughs> affedersiniz, o kadar geniş bir perspektiften bakabiliyor ki bu konulara. Bunun yanında Doğu dilleri dışında Batı dillerini de bilen biri. Bakın yine burada çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. Tek bir kaynak, tek bir şeyden değil, birkaç kaynaktan beslendiğini görüyoruz. Batı dillerinde İngilizce, Fransızca, Almanya'da Rusçayı, anlayacak kadar Bulgarcayı ve iyi derecede Farsça, Arapçayı ve en önemlisi de Orta Asya Türkçesi dediğimiz Türk Bodun dili, yani Orta Asya Türkçesini çok yetkin bir şekilde bildiğini görüyoruz. Ne kadar bir tamamlanmışlıktan bahsediyoruz, değil mi? Ulaşabileceği bütün kaynaklardaki <coughs> affedersiniz, dilleri iyi derecede biliyor. Bunun dışında sanat tarihi, tarih, sanat gibi disiplinlerde kendini çok iyi yetiştirmiş biri ve böyle yetkinlikte bir insan. Yaptığı sentezler, bir de Orta Asya'ya kendi gitmiş, kendi gözleriyle de görmüş, gezmiş bir insan. Bu yeterlilikte bir insanın bu ülkede 4 yıllığına bir kuruma üye kabul edilmesi, çok geç yaşlarda kabul edilmesi de bu ülkenin ne kadar yeteneği ya da bilgisi yetmeyen kişilerin köşe başlarını tuttuğunu, belli siyasi görüşlerden dolayı asıl bilgiye ulaşılmaması için olabildiğince gayret gösterildiğini burada çok net bir şekilde görmekteyiz. Emel Esin Türk Kozmolojisi isminde çok önemli bir kitabı var. Bir sonraki videolarda bu kitabın okuması ve bu kitabın ne olduğuyla ve kendi çözümlerimle de ilgili bir kısım yapacağım. Bunların da yayınlandığı dönemler oldu Türkiye'de. Fakat yine bizim çevrelerde ses getirecek, yani bu tarz araştırmaları yapan çevrelerde ses getirecek işin bu olması gerekirken başka Türk tarihi yazarları, başka Türk ya da Türk bodun ya da ataların kültürleri hakkında cümle kuranların işleri dikkat çekerken bunlar hasır altı kalmış. Emel Esin, ben size bu videoda yetkin, bildiği konuyu sonuna kadar bilen, tamamlanmış bir üstadı anlattım. Bir kadın bilim adamı olarak da, bir bilim kadını olarak da inanılmaz bir noktada biri. Bakın, Batı metodolojisini biliyor, Doğudaki dilleri ve Doğu sanatı ve Doğu tebabetini biliyor ve Orta Asya'ya da bu gözle bakabilen bir kişi. Yani Michel Roux'dan öğrendiği ya da Fransızlardan, Rus dil bilimcilerden öğrendikleriyle Türk tarihine bakan biri değil, kendi fikirleriyle bakan biri ve o kadar düzgün çözümlemeleri var ki, o kadar ilham verici ki benim her yazdığı noktaya, virgüle kadar hayranlık duyduğum biri. Ben bu kişiye hayranlık duyuyorum. Yani Emel Esin'e. Benim en önemli kaynaklarımdan biri bu hanımefendidir. Kazım Mirşan değildir ya da ona benzeyen tarzda insanlar değildir. Yani ben nasıl mesela bazı yazarlar var, işte Türkler çekik gözlü değildir, badem gözlü, Türk kızı sarışındır diyenleri mi ciddiye alacağım? Böyle bir değeri mi ciddiye alacağım? Lütfen kimleri ciddiye alacağınızı bir doğru seçmeye gayret gösterin. Tabii ki Emel Esin gibileri ciddiye almamız, dikkate almamız gerekiyor. Bu yeterlilik inanılmaz bir yeterlilik olduğu için ciddiye almamız, dikkate almamız gerekiyor. Dilim döndüğünce bir giriş olarak Emel Esin'i anlatmaya çalıştım. Üstadlarımdan birini. Böyle videolar yapacağım. Kaynak videoları yapacağım. Çünkü kaynağın ne diye suçlamalarla karşılaştığım için sanki ben bunları kendim uyduruyormuşum gibi bir ve çok amiyane tabirlerle eleştirildiğim için ben bugüne kadar 30 yıllık, 40 yıllık kendim bildim bileli okumalarımla geldiğim bu noktada yanlış üstadlarla, natamam üstadlarla tamamlanmış insanları ayırt edebilme bilgisine sahip olduğum için de kendimi çok şanslı advediyorum, değerlendiriyorum. Benim üstadlarımdan biri Emel Esin'dir ve Emel Esin'in de bana şia olan, ışık olan fikirleriyle ilgili de, saptamalarıyla ilgili de devamda videolar yapacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda da buluşmak dileğiyle. Kutlu olsun.